iki bin yedi model Mini Cooper start stoplu arabanın anahtarı yedeklendi. Şu bizim yaptığımız yeni yedek. Şöyle döneyim. Kitleme, açma. Şu da çalıştırması. Evet. Otomobil anahtarı nokta com, İstinye Oto Anahtarı Murat, sıfır beş yüz otuz iki altı yüz otuz yedi yetmiş dokuz on beş numaralı telefondan arayabilirsiniz arkadaşlar. Mini Cooper'ların hemen hemen tamamı iki bin on üç, iki bin on dört, iki bin yedi, iki bin sekiz, iki bin altı, iki bin dört, iki bin beş model fark etmeden anahtarlı veya start stoplu olarak hepsini yapıyoruz. Garantili bir şekilde ürünlerimizi görüyorsunuz zaten burada. Biri orijinal, biri bizim yaptığımız. Birbirlerinden ayırt etmek zaten imkansız. Gayet başarılı. Daha çok arabalar yapacağız. Daha çok videolar paylaşacağız. Bunlar arkadaşlar şarjlıdır. Ee, uzaktan kumandasının pili bittiği zaman şu şekilde şuradan çıkartıp kapısını mekanik olarak açıp arabaya girebilirsiniz. Arabaya girdikten sonra direkt bunu taktığınız zaman pili bitik de olsa arabanızı çalıştırabilirsiniz. Bu da ekstradan güzel bir bilgi olsun size.